Bizim hukuk fakültesinde derslerimize devam eden hocalarımızın iki ayrı sınıfta toplandığını görüyordum. Birinci gruptaki hocalarımız buradan çok daha uzun, yüksek, büyük bir salonumuz vardı, sahnemiz vardı. Orada sahnenin bir ucundan öteki ucuna kadar dersleri son derece rahat bir şekilde anlatıyorlardı. Bir tiyatro aktörü gibi. Kitaba bakmadan, kağıda bakmadan son derece rahat, güzel, düzgün cümlelerle dersleri anlatıyorlardı. Hatta o kadar ki bazen başka fakültelerden gelen arkadaşlarımla karşılaşıyordum sınıfta. Mesela liseyi beraber okuduğum bir arkadaşım, tıp fakültesinde olan bir arkadaşımı anayasa hukuku derslerimizde görüyordum. Hayrola Nevzat, ne arıyorsun sen burada ulan? Sen tıp fakültesinde değil misin? Evet, tıp fakültesindeyim ama bu hocanın çok iyi ders anlattığını, çok iyi hitabete sahip olduğunu söylediler. Merak ettim, onu dinlemek için geldim. Siyasal Bilgiler Fakültesinden bazı arkadaşlarım bu derslere devam ediyordu. Onlara soruyordum, hayrola ne işiniz var sizin burada diye. Bana diyorlardı ki vallahi bu hocanın çok metini duyduk. Güzel ders anlatıyormuş, güzel hitabeti varmış. Gelip onu dinlemek istedik. Bunun yanında ikinci grup hocalarımız vardı. Onlar da ders kitaplarını önlerine açıyorlardı ve başlarını katiyen kendi yazdıkları kitaptan kaldırmamak üzere mır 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 yazdıklarını okuyorlardı. Arada sırada bize baktıkları da oluyordu, doğru. Ama o zaman nerede bulunduklarını, hangi satırda olduklarını bulmak için 5-10 saniye zaman kaybediyorlardı. Ben de oturduğum yerden kendi içimden diyordum ki hoca olmaz bu böyle. Olmaz, sen bu dersin profesörüsün. Bu kitabı da sen yazdın. 20 yıldan beri de bu kürsünün sahibisin. Başını kaldır da biraz yüzümüze bakarak konuş. Böyle yazdıklarını okuyarak ders vereceksen hiç zahmet etme, buraya kadar gelmedi ki çocuklar. Yarın biz ekonomi dersinde söz gelişi 15. sayfadan 25. sayfaya kadar görüşeceğiz. Okuyun evinizde, gelin buraya okuyalım biz de gelelim. Burada bu dersi kendi aramızda müzakere edelim. Siz hiç zahmet buyurmayın diyordum.